Haddesena Muhammed ibn Ala kal haddesena İbnül Mübarek kal an Ma'mer'in an Hemmam ibn Munebbih an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Hemmam bin Münebbih'in yazılı sahifesinde nakledilen hadis-i şeriflerden biri. Gaza nebiyyü minel enbiya. Peygamberlerden bir peygamber, ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen bir peygamber savaşa çıktı. Bu peygamberin adı Yuşa aleyhisselam. Yuşa bin Nun. Bir rivayete göre Beykoz'da Yuşa tepesinde görevli. Bir rivayete göre, evet. Fekale li kavmihi la yetba'ni raculun meleke bud'a imra'atin ve huve yuridu en yebni biha ve lemma yebni biha. Aramıza nişanlılar katılmasın. Düğün yapmaya niyetliler katılmasın. Cihada gidiyoruz. Bu bir. Ve la ahadun bena buyuten ve lem yerfa sukufaha. İnşaata başlayan kimse de katılmasın. Şartlara bakın. Ve la âkharu iştera ganemen ev halifatin ve huve yentazuru vilâdeha. Sürü almış, sürünün çoğalmasını bekleyen de katılmasın. Gözü arkada olan katılmasın. Nişanlısını düşünen, ticareti düşünen, inşaatı düşünen adam katılmasın. Ne demek bu? Sadece Allah için gidecek. Evet. Fedena minel kariyeti, o fethedeceği köye yaklaştı. Salatel asri ev kariben min zalik. İkindi vaktinde veya yakın. Ama cumartesi günü cihat yok o dönemde. Cumartesi günü. İsrailoğulları zamanında. Fekale lişşems, güneşe dedi ki inneki me'mura ve ene me'mur. Sen emir kulusun, ben de emir kuluyum. Güneşe diyor peygamber. Allahümme hbisha aleyna. Ya Rabbi güneş batmasın. Şu savaş bitmeden, zafer elde etmeden güneş batmasın. Güneş batınca ertesi gün giriyor. Bizde güneş batınca ertesi gün girer. Evet. Fehubiset hatta fetehallahu aleyhim. Evet, o gün güneşin batması gecikti. Sahih hadis-i şerif. Ulemanın çok tartıştığı hadis-i şeriflerden biri. Ulemanın büyük çoğunluğu Buhari'deki bu hadis için sahihtir damgasını vuruyor. Evet. Fecemal ganaim, ganimetleri topladı. Fecaet yanin nar lite'kuleha felem tat'amha. O zaman İsrailoğulları ganimetler yakılıyor. Savaşta düşmandan elde edilen her şey yakılıyor. Ateşe attılar, bir kısmı yanmadı. Bunun manası nedir? Ganimette hile var. Fakal inne fikum gululen. Ganimetten çalanlar var dedi.
Fel yubayi'ni min kulli kabiletin racul. Her kabileden bir kimse tokalaşsın. Musa felezikat yedu raculin biyedihi, birinin eli eline yapıştı. Sizin kabilede hırsızlık var dedi. Fekale fikumul gulul. Sizin kabilede hile var. Ganimet malından çalmışlar. Fel yubayi'ni kabiletük. Senin kabile tek tek gelsin. Felezikat yedu raculeyni ev selâsetin biyedihi. İki veya üç kişinin eli yapıştı kaldı. Sen, sen, sen hırsız. Kal fikumul gulul feca'u bi ra'si bakaratin minez-zeheb. Evet. Bir inek başı kadar altın çalmışlardı. Kocaman bir altın. Evet. Fel yubâ fevada'uha fecaetin nar feekeleta. Koydular ve ateş o altını da eritti. Böylece vazife bitti. Efendimiz diyor ki süm ahallallahu lenel ganaim. Ama bu ümmete ganimetleri Allah helal kıldı. Düşman malının yakılması yok. Helal kılındı. Ra'a da'afena ve aczena fe ahalleha lena. Allah bizim zayıflığımızı gördü, acizliğimizi gördü. Cenab-ı Hak bize rahmet etti ve bizim için ganimetler helal kılındı. Düşmanın malı ganimettir. Kime dağıtılır? Askerlere dağıtılır. 5'te 1'i devlete kalır. Allah ve Resul'ün hakkı dediğimiz devlet de fakirlere vesaire vesaire diğerlerine dağıtır. 5'te 4'ü savaşa katılan mücahitlere verilir. Evet, ganimetlerle ilgili hadis-i şerifleri okuduk. Gerçekten çok anlamlı hadis-i şerifler. Rabbim bu hadis-i şerifleri yaşamayı ve bunları tatbik etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Evet, cihadı anlatıyoruz. Rabbim inşallah mücahit olmayı, yolunda şehit olmayı, şehitlik arzusu taşımayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim ilim erbabı olmayı, irfan erbabı olmayı, infak erbabı olmayı, cihat erbabı, takva erbabı olmayı bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.